Never hurt a woman. All who believe in prayer, we all need to pray. Can't believe what is happening. These must be the last days.
Türkiye çapında ünlü dans eğitmeni Edirneli Barış Jackson'ın dans ekibi kadına yönelik şiddete dikkat çekmek için klip hazırladı. Karaağaç bölgesi ve kentin farklı yerlerinde çekimleri yapılan klipte dansçılar kadına şiddete dikkat çekti.
Stop the violence against women. We need to love our women and take care of the women. Stop abusing the women. Hey, and then the criminal, them right upon the taxi route. Kidnap the little girls and thief them forbidden fruit. Me have a bag of stone, no, me no one shoot. Me wanna feel a lot of pain, pain absolute.
Dans eğitmeni Barış Jackson, kadına şiddetin karşısında olduklarını söyleyerek çektikleri kliple de kadına yönelik şiddete dikkat çektiklerini söyledi.
Abusing the women. We're losing too many women, yeah. Stop the violence against women. Stop it, stop it. We need to love our women, take care of the women, stop abusing the women. Stop the violence against women. We need to love our
Yakın bir zamanda hatta bugün sanırım tüm sosyal medyada ve televizyon programlarında yayınlanacak bir projenin içinde yer aldık Edirneli dansçılar olarak. Kadına şiddetle ilgili biliyorsunuz Türkiye'de kadına şiddet hiçbir şekilde bitmiyor. Yani ben ve arkadaşlarım bunun bitmesi için güzel bir klip hazırladık. Kadına şiddet içerikli bir video. Yakın bir zamanda İnşallah her yerde yayınlanacak. Aynı zamanda İstanbul Aile Hekimleri Birliği Derneği'nin sempozyumunda yayınlanacak bu video. Kadına şiddete hayır diyoruz. Kadromuz bir 7-8 kişilik bir kadro. Dansçılar, kurgu ekibi, çekim ekibi dahil. Klip Edirne'nin her yerinde, Karaağaç'ta çekildi büyük bir bölümü. Ya şimdi Edirneli dansçılar niye tercih edildi? Dans konusunda zaten Türkiye'de bir ismimiz tanındık, bilindik olduğumuz için bizi tercih ettiler. Aynı zamanda dernekteki arkadaşlarımız, doktor arkadaşlarımızdan biri orada yönetim kurulunda. O bize ulaştı zaten. Bunu bizim iyi yapacağımızı düşündükleri için bizi tercih etmişler. Edirneli olarak Avrupa'da yaşıyoruz. Yani Edirne bu konuda daha duyarlı olduğunu düşünüyorum ama Türkiye'deki herkesin bu konuya, yani kadına şiddet sağlıkta, iş yerinde, orada burada hiçbir şekilde bitmiyor. Bunun tamamen karşısındayız. Yani ben kendi düşüncem kadına şiddetin her şekilde bitmesini istiyorum.